Zorlu bir hayatta kalma durumunda kimya hayatını kurtarabilir mi? Sorunun cevabını merak ediyorsan izlemeye devam et. Çalı Krallığı'na hoş geldin. Ben Erhan. Bu gördüğün malzeme potasyum permanganat. Potasyum permanganat, potasyum, manganez ve oksijenden oluşan koyu mor renkli bir tuz. Ve potasyum permanganat ateş yakmaktan su arıtmaya ve antiseptik olarak kullanmaya kadar birçok kullanım alanı var. Ancak bu noktada seni uyarmalıyım. Zira dozajları doğru ayarlamayı başaramazsan bu çok belalı bir madde haline gelebilir. Bunların detayına daha sonra değineceğim. Önce ateş yakmakla başlayalım istersen. Potasyum permanganat birkaç farklı maddeyle kimyasal reaksiyona girerek ateş oluşturabiliyor. Bu maddelerin başında gliserin geliyor. Bunun yanı sıra şeker ve fren yağı gibi maddeler de kullanılabiliyor. Bugün ben sana iki farklı yöntemi göstereceğim. Birincisi gliserin, diğeri ise şeker. Daha önceki olasılıklar çantası videomdan da bildiğin üzere zaten çantamda şeker taşıyorum. Bunun yanında gliserin de farklı amaçlarla ilk yardım çantasında taşıyabileceğim bir malzeme. İlk yardım çantasına değinmişken bununla da ilgili yeni bir video yakında yapacağım. Gliserin ve potasyum permanganat kullanarak ateş yakmak için bir miktar potasyum permanganatı kuru bir yüzeye döküyorum. Ve bunun üzerine yaklaşık olarak birebir olacak şekilde gliserin döküyorum. Biraz karıştırdıktan sonra tepkimeye girmesini bekliyorum ve birkaç saniye içinde reaksiyon başlıyor. Ve ateşi görüyoruz. Daha uzun yanma süresi için her iki malzemeyi de arttırmak gerekiyor.
Şeker ve potasyum permanganat kullanarak ateş başlatmaya geldiğimizde ise yine yaklaşık olarak birebir bir karışım hazırlıyoruz. Ancak bu karışım kendi kendine reaksiyona girmiyor. Ateşin başlaması için biraz ısıya ihtiyaç var ki bunu da basitçe bir çubuk kullanarak sürtünmeyle halledebiliyoruz. Potasyum permanganatın hem gliserin hem de şekerle reaksiyona girmesinin ardında şeker ve gliserinin kimyasal yapısı gizli. Bu gördüğün gliserinin kimyasal bileşimi ve bu da şekerinki. Bir benzerlik var mı sence? İşte tam da bu benzerlik nedeniyle gliserin aynı zamanda şeker hastalarının kullandığı tatlandırıcılarda da yer alıyor. Başta da söylediğim gibi potasyum permanganat güçlü bir okside edici olduğu için bazı durumlarda ve bir noktaya kadar su arıtma amacıyla da kullanılabilir. Ancak belirtmem gereken iki madde var. Bunlardan birincisi potasyum permanganat bütün bakteri ve virüsler için %100 engelleyici bir madde değil. E. coli, salmonella ve bazı mantar çeşitlerine karşı etkili olurken rota, hepatit B gibi virüslere, parazit yumurtalarına, ağır metaller ve yakıt gibi kirleticilere karşı hiçbir etkisi yok. İkinci olarak ise eğer yanlış dozajda kullanılırsa kısa vadede sindirim sisteminde tahrişe, uzun vadede Alzheimer gibi hastalıklara ve aşırı dozda ölüme neden olabilir. Bütün bunlardan dolayı suyu güvenli bir şekilde arıtmanın ve içilebilir hale getirmenin en güvenli yolu her zaman önce bir filtreden geçirip arkasından da kaynatmaktır. Ancak suyu kaynatma imkanımız yok ise öncelikle mümkünse filtreleyip arkasından da 1/10.000 oranında, yani her 1 litre su için yaklaşık 2 miligram potasyum permanganat kullanarak suyu dezenfekte etme şansımız var.
Bu gerçekten çok düşük bir miktar ve şu anda ekranda gördüğünüz gibi ben yarım litrelik bir suda yapıyorum. Yaklaşık olarak göz kararı 2-3 parça potasyum permanganat, yani kristal halinde olduğu için bu kristallerin 2-3 parçasını kullanarak suya karıştırıyorum. Çok açık renkte bir pembe renge ulaşmanız lazım ve bu rengin yaklaşık yarım saat sonra normale dönmüş olması lazım. Yarım saat sonra normale döndüğünde suyun dibinde bir mangan çözeltisi oluşacak ki bunu da içmemeniz lazım. Eğer mümkünse bir karbon filtreden geçirin. Eğer mümkün değilse suyun üst kısmından içerek kullanabilirsiniz bu suyu. Son olarak da potasyum permanganatın antiseptik fonksiyonuna baktığımızda bu sefer 1/1000 oranında, yani yaklaşık olarak 1 litre suya 20 miligram kadar potasyum permanganat ekleyerek bir çözelti oluşturup bu çözeltiyi de bir antiseptik olarak yara bakımında veya mantar gibi hastalıkların tedavisinde kullanmanız mümkün. Burada da yine dikkatli olmanız gerekiyor. Zira yine doz aşımında ciltte tahriş ve yanmalara neden olması mümkün potasyum permanganatın. Potasyum permanganat cildinizde özellikle eliniz ıslaksa kahverengi lekeler bırakıyor. Bunlar zamanla ve yıkamayla geçebiliyor. Yine yüksek dozlarda ciltte tahrişe neden olması mümkün. Biraz evvel yaptığım uyarılara bunları da ekleme ihtiyacı duydum ve özellikle de gözle temasından kesinlikle kaçınmanız gereken bir malzeme. Nihai olarak baktığımızda ateş yakmak için havalı ve kolay bir yöntem. Özellikle zorlu koşullar altındaysanız ve enerjinizi tüketmemek için ateş başlatmak adına güzel bir yöntem, basit bir yöntem. Ancak ateş başlatmanın tek yöntemi de değil. Bundan dolayı sadece ateş başlatma fonksiyonundan dolayı potasyum permanganat artı yanınızda şeker veya gliserin taşımaya bence gerek yok. Şekeri zaten söylediğim gibi taşıyorum. Bundan dolayı sıkıntı değil, çok yer kaplayan bir şey de değil. Ama potasyum permanganatla artı bir de gliserine bir arada sadece ateş başlatmak için gerek olduğunu düşünmüyorum. Bunun yanında su arıtmak içinse son olarak başvurulacak yöntemlerden biri. Çünkü dozajı doğru ayarlayamadığınızda riskli bir yöntem. Öte yandan antiseptik kullanımı aslında oldukça güvenli ve güzel. Fakat potasyum permanganat ve su taşıyana kadar yanınızda ufak bir şişede eczaneden antiseptik alırsanız zaten aynı işi yapacaktır. Peki potasyum permanganatla ilgili sen ne düşünüyorsun?
Gerçekten işe yarar bir şey mi yoksa yanına almak için gereksiz bir yük mü? Lütfen yorumlarda düşünceni toplulukla paylaş. Videoyu kapatmadan önce buraya kadar izlediğin için çok teşekkür ederim. Bu tarz içeriklerin devamını sağlamak için kanala destek olmak istiyorsan yeni açılan katıl butonuna tıklayıp bana destek verebilirsin. Videoyu izlediğin için çok teşekkür ederim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Sağlıkla kal.